Kalk hadi.
Ne var yine?
Hadi zaman geldi.
Sanırım acıkmışsındır Tara. Ama artık bir şey yemene gerek kalmadı. İyi yolculuklar. Götürün şunu.
Yanlış yapıyorsun Lee. Aptallık ediyorsun.
Kes sesini.
Ah. Bağla şunları. Konuşalım. Sen kimsin?
Onlar gittiler. Askerleri soruyorsan onlar helikoptere binip gittiler.
Kimsin sen?
Ben bu obadanım. Onlar gittiler.
O zaman bu çobanlarının yaşaması için bir neden kalmadı. Kapat şunu.
Yapma. Onların suçu günahı yok, yapma.
Asın hepsini.
Buna inanacak kadar aptal olamazsın Lee. Onların bunu yaptığını gördün mü hiç? Türk askeri bu insanları kurtarmayı denemeden gider mi sence?
Kapa çeneni.
Burada bir yerdeler Lee. Karanlığın içindeler. Öyle bir an gelir ki tek şansın rehineler olur. Dinle beni.
Akıllı. Açın yüzünü.
Gitmezler Lee. Onlar gitmez. Kaç kere karşılaştın sen de biliyorsun. Bu insanları böyle bırakıp kurtarmadan hiçbir yere gitmezler. Öleceklerini bilseler de gelecekler.
Tamam öyle olsun. İki saat daha. Hayır, bir buçuk saat. Eğer adamlarım askerleri görmezse senin ipini kendi ellerimle çekerim. Zaman doldu Tara. Görüyorsun ya, ortalıkta ne bir helikopter, ne bir asker, ne de başka bir şey var. Sessizliği düşün. Şu lanet olası sessizliği düşün Tara. Şu lanet olası kuş uçmaz kervan geçmez yerde tek insanda tek varlık da benim. Duyuyor musun beni? Sessizliği düşün. Alış. Sessizliğe alış. Çünkü seni uzun bir sessizlik bekliyor. Evet. Nasıl öldüklerini görmek istiyorum. Hadi başlayalım.
Bu ne böyle? Ne bu? Ha? Bak böyle aval aval. Ne oluyor bir bir bak hadi. Bu atlar da nereden çıktı böyle?
Bunlar kaçmıştı. Başıboş atlar işte.
Hepsi mi başıboş? İyice bakın hadi.
Hiçbir şey yoktu. Sadece atlar.
Ha. Ha. Umutlandın mı? Ha? Ne sandın? Türkler atlarıyla, kılıçlarıyla gelecekler, sizleri kurtaracaklar mıydı yani? Ha? E bak, bu iyiydi işte. Bu çok iyiydi. Gerçekten çok iyi. Lanet olası.
Umay, sadece iplere çalış. Hepsi serbest kalmalı, hepsi.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz, her yer karanlık.
Hadi ağır silahlarınızı sıkın. Makinalarla. Hadi. Hepsini gebertin. Hepsini öl istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.